Hepinize merhaba arkadaşlar. Teknoankara kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere Dyson'ın Cinetic Big Ball süpürgesini anlatmaya çalışacağım. Bu tanıtım videosu değil de uzun kullanım sonucunda e, neresinde ne oluyor, almaya değer mi? Bu kadar e, para vermeye değiyor mu bu süpürgeye? Onu az çok anlatmaya çalışacağım. E, parçalarını videoda görüyorsunuz. Hani e, çok ayrıntıya girmeyeceğim bu konuda. E, kullanım kılavuzunu alıp baktığımız zaman işte e, hortumunun e, aparattan nasıl takılması gerektiğini falan gösteriyor. Burada önemli bir şey, e, bu süpürgeyi ev için, ev için alıyorsunuz ama e, diyelim ki evinizde bir tadilat işlemi yaptınız. Burada gördüğünüz gibi e, tadilattan çıkan tozları çekmeyin diyor. E, tabii biz genelde kül falan çekmeyiz ama külleri de çekmeyin diyor. Ama e, şu bize biraz pek uygun değil gibi geldi. Çünkü zaman zaman evimizde tadilat yaptığımızda e, bu tozları çekmemiz gerekebiliyor. Bu aklınızda olsun. Ha, e, zarar veriyor mu derseniz şu an bir zararını görmedik. Biz zaten bu kitapta neyi yapmayın dediyse biz onların hepsini yaptık zaten. E, yaptığımız işlerin videosu yok ama hepsini test ettik. Zaten süpürgenin birkaç parçasında da yıpranma izlerini göreceksiniz. E, kullanma kılavuzunda işte e, belirtildiği üzere mesela e, çeken kısmın, yani tozları çeken e, kısmın kesinlikle yıkanmaması gerektiği söyleniyor. Biz bunu yaptık, yıkadık, yani komple yıkadık. Hatta bir kere değil birkaç defa yıkadık. Ee, burada yazan işlemi zaten yaptığımızı söylemiştim. Ee, çok ince toz olduğu için sanırım e, duvardan çıkan tozlar, onun için çekilmesini çok tavsiye etmiyorlar. İşte boşaltılmasını falan göstermiş. Bunlar zaten süpürgeyi alanların zaten öğreneceği şeyler. Bu süpürge e, bu şekilde bir başlıkla geliyor. Bu otomatik e, sert zemine ve halıya göre kendini ayarlayan bir başlık. E, hani buradan yıpranma izlerini zaten görebilirsiniz. E, şöyle de gösterebilirim. Ha, yanlış anlamayın, bu iş yerinde falan kullanılmadı. Bu evde kullanılan bir cihaz. Niye bu kadar çizildi? E, biz bu cihazı evin her yerinde, balkonlar dahil, açık balkonlar ve e, mobilyaların bir kısmının e, alt kısımları dar. Oraya girdiği zaman da sürtüyor malum. O yüzden yani biraz sakınmadık cihazı.
Bu videonun gerçekten de uzun kullanım testi olduğu kanısına varız, varın diye bunları gösteriyorum. Ee, şimdi bu parçamız şu şekilde çalışıyor. Bu videoda da göstereceğim zaten bunu. Şu altındaki küçük hareketli parça halıya sürttüğü an bu dışındaki plastikleri e, aparat içine doğru çekiyor ve içine çektiği zaman yerle bu plastik aparatlar sürtünmüyor da direkt şu yüzey sürtünüyor. Sert zemine geldiğimiz zaman bu aparat sert zemine sürtmüyor, havada kalıyor. Havada kaldığı zaman da e, şu plastik parçalar dışarıya çıkarak sert zemine değmiş oluyor yani sert zemindeyken. Bu aparatın özelliği o şekilde. Bu direkt havayla çalışan bir sistem zaten. Bu e, ileri geri olduğu zaman, siz halıda ileri geri yaptığınız zaman otomatikman e, içine girerek sadece şu yüzeyin halıya sürtmesini ve böylelikle daha rahat gitmesini sağlıyor. Yani halıdayken şu gördüğünüz mor kısım halıya temas etmiyor. Bir de bunun üzerinde maksimum minimum e, tuşu var. Bu tuşta şu yandaki delikleri açıp kapatıyor. Maksimum aldığımız zaman açıyor. Minimum aldığımız zaman da gördüğünüz gibi kapatıyor. Şöyle yaptığımız zaman maksimuma geldiğinde buradan çekiyor havayı direkt. Böyle açtığımız zaman da hava kanalları daha çok genişlediği için daha hafif bir emiş sağlıyor. Ha, e, çekiş azalıyor mu? Hayır, çekiş azalmıyor. Dağıtıldığı için <clears throat> daha yavaş bir çekiş sağlıyor. E, bu aparatın da e, aslına bakarsanız şu dönme kısımlarını, tekerlek kısımlarını çok iyi yapamamışlar. Çünkü buraya saç kılları dolanıyor. Ve buraları e, yıldız tornavidayla söküp temizlemeniz gerekebiliyor. En az e, dört beş seferde bir e, bu tekerlerin e, dönmediğini görebilirsiniz. O zaman buraları temizlemeniz gerekir. Yıldız tornavidalar çok basit. İki tane vida var. Ayrı ayrı söküp temizliyorsunuz. Bu aparatın temizlemek için bir sürü vidalar, vidalar var ama sökmesi o kadar zor ki. E, yıldız da değil, alyan şeklinde yapmışlar vidalarını ve sökülmesi çok zor. Hatta kırılabilir. E, ben çok sökmenizi tavsiye etmiyorum. Eğer şu sistem düzgün çalışmıyorsa zaten nasıl yapılır bilmiyorum. Ben anladığım için az çok söküp temizlemeye çalışıyorum ama komple sökülmüyor zaten. Evet arkadaşlar, toz haznesini göstereyim. Ee, bunda şöyle bir sıkıntı oldu. Bilmiyorum o videoda gözükebiliyor mu? Evet. Şurada hafif hafif kılcal çatlaklar oluştu. Ha, neden oluştuğunu bilmiyorum ama Ee, hani reklamlarını, videolarını seyrederseniz bir, bir sürü testten geçiyor sonuçta bu cihaz ama e, hani şimdilik bir sıkıntı vermese de burada kılcal çizikler, işte çatlaklar daha doğrusu oluştu iç tarafta, yani bu plastiğin içinde oluşan bir şey. Dışında veya e, içinde değil, e, plastiğin içinde. Zaten açılması kapanması kolay bir şey. İşte buradan bastığınız zaman dökülüyor filan. Bunların videolarını ekleyeceğim hepsini parça parça. E, bu videoda izleyeceksiniz. E, şöyle bir şey, hani hijyene, hijyene çok önem verenler için bu süpürge tavsiye edilir mi? Ben etmem. Buradan bastığınız zaman kapak açılıyor ve videoda göreceksiniz. O kıllar şuradaki süzgeçlere takılıyor. Takıldığı için elinizle müdahale etmek durumunda kalıyorsunuz. Bunu direkt herhangi bir çöpün içine boşaltamıyorsunuz. Çünkü bir ayrı bir poşet olması lazım. Çünkü tozlar e, bu şekilde vurduğunuz zaman alttan dökülmeye başlıyor. Dökülünce kurum halinde her tarafa saçılıyor. Yani tamam, güzel çekiyor, aparatlarını güzel yapmışsınız ama bu hijyenik açısından sıfır yani bu süpürge. Ee, yani şöyle yakından göstermeye çalışayım. Şuralardan toz kaçakları oluyor. Ya da bunu boşalttığınız zaman buralar temizlenmiyor haliyle. Yani her seferinde ben e, şey mi yapacağım? Tüketici olarak bunu boşalttım, sileceğim mi? Sürekli yani hani el değmiyorum. De değmeme mümkün değil çünkü saçlar, kıllar buraya yapışıyor ve içinde tutuyor tozu. Aşağı bırakmıyor. İlla ki elinizi sürtmek zorunda kalıyorsunuz. Bundan sonra çıkan bir model daha var ama onda nasıl bir çözümü var bilmiyorum. Ama bu modelde bu şekilde. Evet arkadaşlar, eksi yönlere gelmişken bir eksi yön daha söyleyeyim. Bu borunun e, bağlantı yerini açtığımız zaman genelde tozlar ve kullanma kılavuzunda da yazıyor. Şurada her ne hikmetse burada birikiyor. Yani burası tutuyor. E, iplikleri veya ona benzer şeyler burada birikiyor. Kullanma kılavuzuna göre zaman zaman burayı gözle kontrol etmemiz söylenmiş. Yani madem boruyu yaptınız, hiçbir yere toz takılmıyor, buraya neden takılıyor? Yani amacı nedir onu çözemedim. Hani cihaza gitmesin diye mi acaba diyeceğim ama katı parçaları tutmadıktan sonra yani burada ipi tutmanın ne anlamı var? Ben buraya parmağımı sokup niye temizleyeyim bu cihazı? Bu da bence eksi bir yön. Başka bir eksi yönde bu aparatın buna tutturulmuş olması. Yani e, hani toz alacaksınız diyelim, gördüğünüz gibi. Yani şu aparatı kullanmak için bunu kullanmanız gerekiyor. Yani bu buradan çıktığı zaman hiçbir yere takamıyorsunuz. Hani bence bu da bir eksi yön. Toz almak için bunu kullanacaksanız eğer bu sap illaki olacak. Bu uzun sap yani. Hani bence çok gereksiz ya da saçma mı olmuş diyeyim yani. Ne söylenebilir onu bilmiyorum. Hani kullanmadığınız zaman geriye çekiyorsunuz. Bu bile şurasının şurada durması bile bir yerlere e, girilmeyen bir yerlere soktuğunuz zaman bunu, bu bile engel yani.
Gelelim bu başlığa. Bu başlık da güzel. Gördüğünüz gibi tüm her tarafa oynayabiliyor. Yani hareket kısıtı yok. Tüm e, başlıklar da o şekilde. Bunda da saç kılları gördüğünüz gibi buna dolanıyor. Bu döndüğü için dolanıyor ve bunu her seferinde her seferinde ama bununla bayağı bir süpürme işi yaparsanız, özellikle ev, evcil hayvanları olanlar için söylüyorum. Buradan e, bir tornavida ya da para yardımıyla kilidi açıp içindeki fırçayı çıkartıp temizliyorsunuz. Sonra geri takıyorsunuz. Bu da böyle bir aparat. Aparatlar biraz e, hareketli aparatlar kaba. Kaba olduğu için süpürgenin herhangi bir yerine takıp da kullanma imkanı çok yok. Evet, diyeceksiniz ki hani ben bu süpürgeyi almalı mıyım, almamalı mıyım? Hani bu kadar e, para vermeye değer mi? E, şöyle diyebiliriz. E, hani bir otomobille kıyaslarsak e, Şahin mi alayım, Mercedes mi? Evet, bu süpürgenin belki Mercedes'i. Ama işte temizleme açısından çok hijyen bir temizlik sağlamıyor bize. İlla ki buna bir poşet bir şey kullanmamız gerekiyor. Yani direkt çöpümüzün içine boşaltınca etrafın batmaması imkansız. O şekilde söyleyeyim. Ee, birçok kısıtı da var. İnce toz çekmeyin diyor içine. Sert cisimler kesinlikle çekmeyin diyor. Çünkü o üzerinde gördüğünüz e, hava kanalları uçları plastik. Yani kesici bir şey çektiğinde veya e, e, o deliklerden daha büyük bir şey çektiğinizde o deliklerin tıkanma ihtimali var. Hassas bir süpürge. Yani arkadaşlar yapmış ama sadece halıyı süpürün, evi süpürün ama oyuncak, küçük misket, top kesinlikle kaçırmayın. E, duvar pisliği kesinlikle çekmeyin. Hassas kullanın diyor. Ama bir sürü para vereceksiniz. Ama bunları da bilerek almanız gerekiyor. O toz haznesini yıkamamanız isteniyor. Biz yıkadık, sıkıntı var mı? Yok. E, biz bu cihazı garanti olarak almadığımız için hani çok acımadık işin aslı. E, almamızdaki amaç, evet, pozitif yönlerine gelirsek aparatlar o kadar güzel yapılmış ki örnek olarak e, hareket kısıtı bulunmuyor. Her yöne istediğiniz şekilde döndüğü için o kadar kolay ilerletiyorsunuz ki e, sizi yormuyor süpürge hiçbir zaman. Gayet o, o konuda yani çok pozitif diyebilirim. Süpürgenin kendisi tekerleri ince olduğu için hareket e, kısıtı yok. Süpürgenin reklamlarında birçok özelliğe değinilmiş de devrilip e, tekrar düzeliyor filan. Onlar bence çok önemli değil. Hatta hiç önemli değil. Çünkü devrildiği zaman süpürge o toz haznesinin altında biriken tozlar e, filtrelerin oralara da çıkmaya başlıyor. Yani çok İyi bir şey de değil aslında. E, devrildiği zaman düzelme ihtimali de yüzde yüz değil yani. E, videoda göreceksiniz, düzelmediği zaman da oluyor. Ama devriliyor mu derseniz normal şartlarda devrilmiyor. Yani devrilmesini bekleyip tekrar düzelme olayını çok gözleyemeyeceksiniz. Belki elinizle bir de test edebilirsiniz. O konuya çok takılmayın. Hep e, pazarlama için yapılmış şeyler bence, reklam. E, parçalarında şu anlık bir sıkıntı yok. Hani kırılma, dayanıksızlık öyle bir durum yok. Ama demin gösterdiğim gibi şeffaf haznesinde iç kısmında çatlamalar oluştu kendi kendine. Hani e, biz sert veya düşme olmadı, sert davranmadık onu e, boşaltırken, e, temizlerken öyle bir durum yok zaten ama kendi kendine öyle çatlaklar oluştu. Plastik kalitesiyle belki ilgisi olabilir. E, fişi toplama kısmı çok iyi. Onda hiçbir takılma, hiçbir problem olmuyor. Boşaltma evet çok rahat. Yani tek tuşla boşaltıp tek tuşla topluyorsunuz. Eksi yönünde söylediğim olayla da hariç. Parçalar birbirlerine çok güzel geçiyor. Hani bir de biz e, bazen süpürgelerin uçlarını çıkartıp bir yerleri hemen hızlıca alıp tekrar takarız ya. Bundaki olay şu. Yani buranın ağzı bu iş, o işleri yapmaya çok uygun değil. E, yani hemen şöyle tutayım da çekeyim, kenarda pislikleri alayım olmuyor. Çok geniş ve ağzı yani e, eski süpürgeler gibi ince dar değil. O, o şekilde olmadığı için yani bir tek buradan bahsetmiyorum. Borunun ucu da aynı şekilde geniş. Yani şöyle dar değil. E, o işlemi yapmaya çok uygun değil. E, dar ağzı e, kullanmanız lazım. Şöyle bir aparatı var. Hani dar ağzını buraya, yedek olarak e, diğer ağzı da buraya takıp buradan hemen çıkartıp e, takabilirsiniz süpürgenin ucuna. Çok pratik mi? E, değil gibi. Bu da biraz ağırlık yapıyor sonuçta burada. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. E, bu kadar para vermeye değer mi? E, yani şöyle değebilir. E, bu süpürge için bir bütçe ayarladıysanız, ayırdıysanız evet onun için değer. Ama e, kısıtlı imkanlar dahilinde bunu almaya çalışırsanız bence gerek yok. E, hijyen açısından e, torbalı süpürgeler var. E, litresi daha az ve daha hafif. Onları tercih edilebilir. Emiş gücü güzel. E, aparatları çok hareketli. O yönde kısıt yok. Tozu çok güzel çekiyor. Onlara da hiçbir şey diyemeyiz. Ama birkaç eksini zaten gösterdim. Hani kararı siz vereceksiniz. E, zaten normal süpürgelerde e, bunun neredeyse üçte ikisi fiyatına iyi süpürge alayım derseniz ki e, iyi süpürgeler, buna yakın ayarda olan süpürgelerin de ağırlıkları artıyor. Hani bunun teknolojisi farklı olduğu için biraz daha hafif. E, <clears throat> ses olayına gelirsek de sesi az değil. <clears throat> Normal süpürgelerden belki bir tak, bir tık azdır.
O yönde çok bir şey diyemeyeceğim. Sessiz bir süpürge değil. <clears throat> Ama tavsiye edilebilir. Hani ürünler kaliteli gözüküyor. E, aletin kendisi zaten e, yıllardır üretim yapan bir firma. Tercih sizin. Ee, sorularınız olursa videomun altına yazın. Hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Ee, şimdi e, bu kısımdan sonra e, kısa kısa çektiğim videoları göstereceğim. Bazıları kullanım kılavuzunda önerilmiyor. Ben yapın diye çekmedim ama yapıldığında nasıl oluyor onları çektim. Ee, toz boşaltılması, haznenin yıkanması. İzlerseniz sevinirim. Ee, kanalıma abone olursanız da sevinirim. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, şimdi e, cihazımızın e, tozu çeken kısmını nasıl temizleyeceğiz onu göstereceğim. Bunda herhangi bir filtre olmadığını söylemiştim. E, genelde benim gördüğüm e, şu kısmında filtre oluyor ama bu filtresiz. E, bunun içinde e, bilmiyorum videoda ne kadar gözüküyor. Şurada e, küçük hava delikleri var. E, videoda sanırım çok gözükmüyor ama e, küvetin içinde duş başlığınızda e, buraya su tutarak yani her taraftan su çıkmasını sağlayabilirsiniz. Tabi buradan su tuttuğunuzda e, her tarafından sular akmaya başlayacaktır. Şuradan verebilirsiniz suyu, aynı zamanda buradan verebilirsiniz. E, böylelikle o içinde biriken e, tozlar komple temizlenmiş oluyor. Bu şekilde. E, bunu e, üç ayda bir, altı ayda bir yapsanız yine yeterlidir. E, ben şimdi daha öncesinde temizledim. iki üç gün e, kurumaya bıraktım. Hemen e, kurumuyor. E, tamamıyla kuruduğuna emin olduktan sonra mutlaka cihazınıza takın. E, toz haznesi de bildiğiniz gibi bu şekilde.
Bunu da e, duş başlığıyla temizleyip e, kuru bir yere koyup e, sularından arınmasını bekleyeceksiniz. Burada da e, şöyle bir plastik kısım var. Buraya su kaçabiliyor. Su kaçtığı zaman içinde zaten görürsünüz. Burada delikleri var. Bunun şuradaki iki tane küçük vidasını sökerek şuradan lastiği biraz esnettiğinizde içindeki suyu boşaltabilirsiniz. Bu da tamamıyla kuruduğu zaman e, cihazınızı kullanmaya başlayabilirsiniz. Yani böylelikle hijyenlik bir temizlik olmuş olur.